Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar yapacağız. Evet, daha demin kayıt durdu ve kendi otomatik silinmiş. Hatay'a karşı oynuyoruz. Dokuzuncuyuz, maalesef kayıt silinmiş. Kayıt silinmiş. Kayıt silinmiş. Maalesef yok. Olsun, en azından lig için. Oha! Oğlum hangisi lan bu? Bir dakika. Bravo. Hoca atarsın sen değil mi o golü? Adamsın sen. Çay. Videoyu kısa tutacağım. Video kapanacak ve benim de sinirime gidecek. Hatay'a karşı eğer bu maçı yenersem ve ellemiyorum çünkü gol yiyeceğimiz belli. Salinas güvenmiyorum. 62 kaleciye güvenemiyorum. Bak Feridun olsa, bak Feridun vardı ya, Feridun olsa yemin ederim, bak yemin ediyorum. Salinas denen bu çöpten daha az gol yerdi. Metin'in de nereye attın ya? Sen atsana şuraya. Sen atamayacaksın o golü. Senin Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin. Hayır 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 hayır. Abi Süper Lig'de ne yapacağız biz? Biz Süper Lig'de herhalde ikinci Lig'de bir daha oynayacağız ya. Vallahi ikinci Lig'de bir daha oynayacağız herhalde artık. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Otistik misin ya? Dönüyor ya, mal otistik ya. Küfür de edemiyorum ya. Videoda kapandı zaten. Yemin ederim. Abi video niye kapanır ki? Daha öyle depolamam daha 28, 32, 20. Salinas onu da yiyordu. Ligde bok gibi gidiyoruz. Bak küfür etmek istiyorum. Bir yerleri vurmak istiyorum. Bir yerleri kırmak. Bak bak zaten tablosuna kenarları falan hep çizilmiş. Yemin ederim. Bir yerleri kır. Aa! Abi Erzurum yenin ne olur, Erzurum yenin ne olur. Bak videoyu 5 dakika yapacağım yemin ederim. Bak vallahi sinirlendim. Evet. Susmam lazım.
Gol attı. Çok mutluyum. Babam biri geldi. Sessiz olmam gerekiyor. Susun. Hayır, hayır. Yeter ya. Sana küfür edemiyorum. Küfür edemiyorum. Ben küfür etmem lazım. Sen bu gol yersen seni satacağım abi. Şeyimde de değil. Tamam mı? Şeyimde de değil. Takımda mutlu olduğunu biliyorum ama ben senden mutsuzum abisi. Ben seni sevmiyorum. Dışarıdaki sokak köpeğini daha senden daha çok seviyorum. Kedi koy vallahi daha iyi ya. Öyle sen at kanka şu golü. Adamlarda kaleci var. Adamlarda kaleci. Lütfen çekelim yok mu ya? Belan. Lan gerizekalısın. Top tutmayı bilmiyor. Guzman. Abi 60'lık istiyorum. 60 60. Gelecek yok mu bize? Bak olmayacağını biliyorum ama. Hurşit. Gel lan. Hadi lan Hurşit. Biliyordum da. Maxi Ribeiro. Bak 148 seni gelirsin. Ben Allah belanı versin. Hayır. Sofu mutlu. Gel abi ne olur bak ne olur Sofu. Beni üzme. Halil. Yok oyun do hadi gel do.
Bir tane kahve tutmak istiyorum şu an. Şu anda istediğim bilmiyorum. Ahmet gel. Bir tane kahve tutacağım. İnşallah. Girişi. İnşallah. Özellikle olmak. Sen görev ver. Kaleci abisi. Görev alanı. Burası. Burası herhalde Avrupa oluyor. Avrupa'dan bir yer. Atan. Şimdi tamamen sakın. Verlerim hadi. Gelir mi bunlar? Bunlar gelir mi? Bir daha görev. Bir daha kaleci. Bu sefer buradan al. Bu sefer buradan al. Fofana gel lan stoper hadi. Fofana gel. Fofası. Arkadaşlar bakın abone oldum valla.
Ay bacaklarım.
İstanbul gel.
Sen orada futbol oynarken ben burada şey yaptım. Elim uyuştu elim. Bacağım ağrıyor ya.
Yapmasaydın bana mı sordun yaparken?
Evet. Ne zaman çıkar tahminen?
Niye?
Canım sıkıldı.
Gideceğini biliyorum, merak etme. Boş yere boş boş şeyler söyleme.
Ben bu kulübü istiyorum.
Tatoğlu vurdum. Ben niye vurdum?
Çok çok güzel değil mi kulüp?
Ben niye? Yapma.
Ama çok güzel değil mi?
Evet. Yes.
Velet ya.
Kes sesini.
Hep bu arkadaşlar da ben şiddet uyguluyor.
Sen git ya. Rahatsız etme. Bana ne?
Annem lavaboya girecek.
Bana ne?
Şöyle.
Hadi Metin. Gol! Metin! Metin! La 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 la.
Gerçekten bak bütün de böyle.
Met. Hadi hadi. Metin bu maçı bizim için. 2. 2 geliyor bak, 2 geliyor, iyi izle.
Ben artık gidiyorum ya.
Oradan birini gördüm. Sana de pasını verdim. Sen de döndün ters köşeye. Duran! Sus işareti yapın abi. Sus işareti yapma yok mu? Pas bravo. Lala. Lala.
Çok etkili geliyorlar. Bize çok güzel sokacaklar. Yes. İstanbul yeniyor bak. Gökhan Tekin.
Dedecik.
Helal lan kaleci. Yemin ederim Salinas'tan iyi. Ve bitti. Mutlu sona ulaşan biz oluyoruz. 10. Arkadaşlar uzak bu Konya. Tamam, yenildik. Hadi bu maç yapalım. Ne olur süre yalnız. Konya bizi yenecek. Konya bizi yenecek. Konya bizi yenecek. Konya bizi yenecek. Bir de Konya'yı yenmemiz yok mu?
Dede ne yapıyor şu an orada?
Bir de Konya'yı yenmemiz.
Biliyor musun?
Gökhan. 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 Hadi. Hay Hakkari.
Etmez.
Saldır Hakkari. Bizim için saldır Hakkari.
Anam.
Hayır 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 hayır.
Allah.
Ya, ya. Yıkamadınız. Bu arada topu aldık.
Kafamı
Zielinski. Zielinski oyuncu değil miydi lan?
Bunu yapacağım.
Bu maç bitsin direkt bitireceğim. Vallahi bitireceğim direkt. Hadi son dakika gol atı. Allah seni ne yapmasın. Gökhan. Salinas.
Dede çık artık be.
Salinas'tan iyi bu arada Gökhan.
İşeceğim şimdi ya.
Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır.
Neden çıkmıyor? Özel bir merasimi mi var orada?
Tatoğlu vur.
Sen de mi
Sizin Allah belanızı versin takım. Adamlar çok kolay geliyor ya. Adamlar çok kolay geliyor. Gökhan. Basıncı yükselteceğim. Basıncı yükselteceğim. 86 oldu. Bir atak var. Hadi arkadaşlar. Ben bu oyunu bak küfür etmek istiyorum. Video sonunda öyle bir küfür edeceğim ki göreceksiniz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet. Bye.